Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimiz bu korner direğinden aşağıdaki korner direğine kadar en az atışla o noktaya kadar götürebilen kazanan oluyor. Hadi videomuza geçelim. Başla.
Gidiyorum.
Tamam. Fıtı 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 fıtı. Gidelim. Kaç etti? üç. Aa gitti. Tamam. beş. Evet, şu an sıra bende. Göster. Bu bir. Hadi koşak.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum kesin sen kazandın. Bir de giriyormuş.
Oha!
Yine kazandım.
<laughs> Gençler geliyorsunuz arkadaşlar.